Eline sağlık halacığım. Çok güzel olmuş kahveler.
Hadi ya gönder şunları.
Ne bu kızlar, bahçede oturmak için mi getirdiniz beni?
Üç kız kardeş eski günlerdeki gibi bir arada olalım istedik.
Sadık Bey, böyle erken geleceğinizi bilseydim ben de dışarı çıkacaktım, uğrardım size.
Çocuklar tutturdular eve gidelim eve gidelim diye. Dua mı etsem acaba ben? Ölecek miyim ne?
Aşk olsun babacığım. O nasıl laf öyle?
E kızım baksana, bir aradasınız, yüzünüz gülüyor. Allah sevdiği kullarına ölmeden önce sevdiklerinin iyiliklerini gösterirmiş. Sevdiği kuluysam demek.
Allah korusun abicim.
Daha görecek güzel günlerimiz var babacığım.
İnşallah kızım, inşallah.
Daha görülecek hesabımız da var.
O ne demek kızım?
Hiç babacığım. E hadi hep birlikte eve geçelim bari.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Bir eve geçelim, bir bahçeye geçelim. Aa.
Babacığım birazcık rüzgar çıkmaya başladı, serinledi. Üşürüz diye evde rahat rahat oturalım dedik.
E hadi baba. Gel.
İyi madem hadi.
Hadi. Hadi.
Sessiz olacaksın ve çalacaksın o kapıyı.
Ama...
Dediğimi yap.
Türkan? Ne oluyor kız?
Ay baba, baba bir dakika.
Türkan?
Şişt. Çal kapıyı. Çal dedim.
Benim.
Nihayet kurtuldun şunlardan. Benim hemen çıkmam lazım.
Müjgan Hanım. Siz nasıl? Siz nasıl böyle bir şey yapabilirsiniz? İnanmıyorum size.
Kaçıyor, yakalayın, yakalayın, kaçıyor. Hala dur, dur, dur. Fazla uzaklaşamaz zaten.
Bekleyin burada, hemen paranızı getireceğim.
Sevilay Hanım,
Fazla vaktim yok. Verin parayı, hemen gideyim.
aracınız size söylemedi mi? Efe'yi istemediğinize dair bir kağıt imzalayacaktınız.
Velayet falan istemiyorum.
Tamam, o zaman yazın imzalayın.
Tamam, ne istiyorsanız verin imza alayım. Fazla zamanım yok. Hadi verin şu parayı.
Özer, çekip giderim hayatınızdan, bir daha beni görmezsiniz. Ama bu şekilde...
Sevilay, herkes uyardı beni. Herkes söyledi ama ben dinlemedim. Gerçekten oğlumuz için mücadele ettiğini düşündüm. Ama yine yanılttın beni. Oğlunu bir kere kullandın, şimdi de torunumla vurdun beni. Sen şeytanın dünyadaki suretisin Sevilay. Ve hak ettiğin yer de burası.
Yürü hadi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.